Merhaba sevgili çocuklar, ben Öykü Öğretmen. Bugün sizlere benim de çok sevmiş olduğum bir masalı anlatmak istiyorum. Masalımızın adı Tavşan ile Kaplumbağa. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, pireler berber, develer tellal iken ormanda koşup oynayan tatlı mı tatlı bir tavşancık varmış. Bu tavşan çok hızlı koşarmış ve bütün gördüğü komşularına da ne kadar hızlı koştuğundan bahseder, onu kimsenin geçemeyeceğini söylermiş. Komşuları ise bu durumdan hiç hoşlanmazlarmış. Tavşanın "Ben çok hızlıyım, beni kimse geçemez" diye konuşması kaplumbağanın kulağına gitmiş. Kaplumbağa çok yavaş yürür. Tavşanın bir dakikada aldığı mesafeyi bir günde alırmış. Kaplumbağa tavşan ile karşılaşmayı çok istiyormuş. Tesadüf de o ya, tavşan ile kaplumbağa o gün ormanda karşılaşmışlar. "İyi günler tavşan kardeş, ben de seni arıyordum" demiş kaplumbağa. Tavşan çok şaşırmış. "Beni neden arıyorsun ki kaplumbağa kardeş" demiş. Kaplumbağa ise "Seninle karşılaşmayı çok istiyordum tavşan kardeş. Seninle yarış yapmak istiyorum" demiş. Tavşan daha da şaşırmış ama bir yandan da çok hoşuna gitmiş. "Aman kaplumbağa kardeş, senin beni geçebilmen imkansız. Sen daha yarışa başlamadan ben çoktan bu yarışı bitiririm. Benimle dalga geçiyorsun galiba" demiş. Kaplumbağa çok kararlıymış. "Hayır tavşan kardeş, ben kararlıyım. Hadi gel seninle bu yarışa başlayalım" demiş. Tavşan bunu kabul etmiş. Tavşan ile kaplumbağa hazırlıklara başlamışlar. Bütün ormandaki komşular, bütün hayvanlar yarış alanına gelmişler. Ve o sırada yarış başlamış. Bütün ormandaki hayvanlar "Kaplumbağa kardeş çok yavaş, tavşanı asla geçemeyecek" demiş. Bu söylentilere rağmen kaplumbağa yavaş yavaş yürümeye başlamış. Tavşan ise ok gibi fırlamış. O kadar hızlı gitmiş ki arkasına dönüp bakmış, ne gelen var ne giden. "Aa, benim uykum geldi. En iyisi şurada uyuyayım ben" demiş. Tavşan bir ağacın altında güzelce uykuya dalmış. Kaplumbağa emin adımlarla yavaş yavaş yürüyormuş. Tam o sırada tavşanın uyuduğu yere gelmiş. Bakmış ki tavşan horul horul uyuyor.
İyisi mi ben biraz daha devam edeyim demiş. Kararlı ve sabırlı haliyle kaplumbağa yürümeye devam etmiş. Yürümüş, yürümüş, yürümüş ve birdenbire gözden kaybolmuş. Tavşan kardeş birdenbire uyanmış. <gasps> Bakmış, kimsecikler yok. Kaplumbağa kardeş daha herhalde hala bitiremedi bu yarışı diye düşünmüş. Kalkmış ve hızlı hızlı koşmaya başlamış. Koşmuş, koşmuş, koşmuş. Durmuş, arkasına bakmış, soluna sağına bakmış. Kimse yok, gelen yok, giden yok. Hala yetişemeyecek bana herhalde demiş ve devam etmiş. Koşmuş, koşmuş, koşmuş. Bir de ne görsün? Kaplumbağa yarışı bitirmiş. Tavşan kardeş çok üzülmüş. Kaplumbağanın yanına gelmiş ve ona demiş ki, Tavşan kardeş, önemli olan yaptığın her işte kararlı olmaktır. Gereksiz övünmek sadece zayıflıktır. Sen de bundan sonra en hızlı benim diyerek boşuna övünme demiş. Ve yavaş yavaş yürümüş, yürümüş ve yuvasına geri dönmüş. Evet çocuklar, masalımızın burada sonuna geliyoruz. Önümüzdeki hafta başka bir masalla tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.